Tepegöz. Biliyorum sen çok güçlüsün ama bence ben daha güçlüyüm.
Ha ha ha. Çok komik. Güldürdün beni Sünger Bob.
Ben Sünger Bob El Primo'yum. Benimle dalga geçemezsin.
Ama sen Sünger Bob'a benzemek. Ben o yüzden sana Sünger Bob demek.
Gel lan o zaman. Gel lan ringe çıkalım, beraber dövüşelim.
Ha ha ha. Olmaz. Senin gibi bir iskelet beni yenemez.
Korkuyorsan dövüşmeyelim.
Ne? Sen yüce kudretli Tepegöz'e korkak mı demek istiyorsun Cılız?
Dedim evet, ne yapacaksın?
Gel o zaman hadi ringe çıkalım. Ben seninle dövüşmeye hazırım.
Yürü lan o zaman, gidelim hadi. Hadi başlayalım o zaman. <laughs>
Aa, Tepegöz'e ne yapmak sen? Durmak sen. Durmak. Aa!
Ama burada maç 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 var dediler. Ben geldim. Ne oluyor burada, maç falan yok. Maç olsa da herhalde.
Hayır.
Tepegöz, sen bir şey ezmedin değil mi?
Tükürsünler sizin bir kadar aklınız yok lan siz.
Hayır. Ben bir şey yazmadım.
Nesiniz ya siz? Siz yeter bu kadar.
Altımızdan bize küfreden bir ses duyuyorum da.
Ezildim ama kurtarmıyorsunuz.
Çok pardon ama.
Kurtarsanız da gerizekalılar. Kurtarın beni ya.
Oğlum bak vallahi billahi sesler geliyor. Beni sinir etme, sen mi yapıyorsun yoksa?
Aa, sesler kesildi.
Yeter!
Aa, Tepegöz'e yardım.
Plankton Daryl, sen burada mıydın lan? O Tepegöz denen hayvan beni ezdi. Kaç dakika altında kaldım. Şimdi görür gününü o. Yukarı bak. Nokta nokta. Ne diyorsun El, El Primo Sünger Bob'u sen?
Ya hak. Tepegöz is coming.
Aa! Anne!